Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız proje Spring Game. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Spring Game, Binance akıllı zincir üzerinde çalışan yenilikçi bir GameFi ve Play to Earn projesi arkadaşlar. Oyuncular e, tohumları ve ağaç N F T'lerini alarak onlarla ilgilenip Spring jetonu kazanabiliyormuş ve böylece gelir elde edebiliyorlarmış. Tohumlar burada gördüğünüz üzere e, köknar, meşe, kiraz olarak ayrılıyor arkadaşlar. Yine ağaç yetiştirmek için bu tohumlardan elde etmemiz gerekiyormuş. Bu tohum türleri büyüyerek bir ağaca dönüşecekmiş arkadaşlar. Belirli bir ağaç çeşidi elde etmenin olasılığı tamamen satın aldığımız gizemli tohum türüne bağlı olacakmış. Ee, ve bunlara ek olarak ağaç N F T'leri de alabiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yine o aldığımız tohumlar bu ağaçlara dönüşüyor. Aşama üç kısmında her ağacın toprağında düzgün bir şekilde köklenmesi gerektiğinden her ağaç çeşidinin kendisine mükemmel şekilde uyan ve oyun ödüllerinizi çoğaltmanıza izin verecek belirli bir ortamı olacakmış. Yani arsa satışlarından bahsediyor arkadaşlar burada. E, bu arsaları alıp buraya en fazla on ağaç dikebiliyormuşuz. E, iki çeşit arsa bulunuyor. Bunlardan birincisi Genesis arsalar. Bunlar ücretsiz olacakmış arkadaşlar ve, ve tüm oyunculara verilecekmiş. Bir de parayla satılan bir ağaç olacak ve bunlar, e, dört özel arsa olacakmış. Ve tek bir ağaç türünü barındırabilecekmiş bu arsalar. Dördüncü kısımda, e, su paketi, gübre paketi ve bilinmeyen bir varlık olarak bir N F T sunacaklarmış bizlere. Su paketini ağaçlarımızı canlı ve sağlıklı tutmak için kullanacakmışız. Oyun boyunca da bunu kullanabilecekmişiz arkadaşlar. Buna ek olarak gübre paketi bulunacakmış ve ağaçların en iyi arkadaşı olarak yorumluyorlar bunu. Toprağı besleyip ve ağaçların gelişmesine katkıda bulunacakmış bunlar. Tabi bu paketi kullanırsak, e, ödül miktarında da yüzde yüze varan bir artış sağlayabilecekmişiz. White Paper'ını incelediğimizde zaten burada, e, ağaç N F T'lerin bakımıyla ilgileneceğimiz bir mekanikte oyun olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Başta da belirttiğimiz üzere Binance Smart Chain ağında o-, olacak bir oyun olacak. E, uzun vadeli hedefleri arasında bir mobil versiyon geliştirmek olacakmış. Bu Stepn, e, Tamagotchi, Pokemon Go arasında bir şey olabilirmiş arkadaşlar. Yani ona benzer bir konsepte bir oyun planlayacaklarını söylüyorlar. Yol haritalarına baktığımızda, e, Nisan ve Mayıs ayında birçok şey gerçekleştirmişler. Haziran ayında özel topluluk katkı etkinlikleri yapacaklarmış. Yine kamu topluluk katkı etkinlikleri gerçekleştireceklermiş. Proje lansmanı düzenlenecekmiş Haziran ayında ve Spring Game markasının tescili yapılacakmış arkadaşlar. Üçüncü çeyrekte Start Move iki geliştirme, yani bir mobil uygulama kuracaklarmış. Hazinenin, yani gelen paranın bir kısmıyla yatırımlara başlayacaklarmış arkadaşlar. Bir süpermarket oluşturacaklarmış.
Yine burada, e, iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde Spring Game'in bir mobil sürümünü çıkaracaklarından bahsediyorlar arkadaşlar. Burada fiyat ve düşürme oranlarından bahsediyorlar. E, gördüğünüz üzere zaten bir tablo halinde günlük ödülleri, günlük ödül miktarlarını ve, e, düşürme miktarlarını belirtmişler arkadaşlar. Burayı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Oyuncular bu tohumları iki farklı şekilde elde edebiliyormuş. Birincisi PancakeSwap'te bu tokenları alıp bu tokenlarla tohum alacakmışız arkadaşlar. E, ikinci yol ise, e, bekleyen ödüllerle birlikte bir tohum alabilecekmişiz oyun içerisinde. Yine burada, e, yetiştireceğimiz ağaçların ve ödül sürelerinden bahsediyorlar. Bu ödül seviyesi ağacın seviyesine göre artıyor burada da gördüğünüz üzere ve oyun ödül süresi de kısalıyor. Burada ağaç döngüsünden bahsediyorlar arkadaşlar. Bir ağaç ilk dikildiğinde yüz puanlık bir yaşam seviyesi veriliyormuş. Ve her ağacın kendi G R P'si bulunuyormuş. Ee, bunların olgunluk ve büyüme dönemleri olacakmış. Üçüncü aşaması dehidrasyon ve yaprak kaybı dönemi olacakmış. Ve bu dönemde günlük ödüller yüzde elliye düşecekmiş arkadaşlar. Yine dördüncü aşamada kritik dehidrasyon aşaması bulunacakmış. Ve ödüller daha da fazla düşecekmiş. Yani bunları iyi hesaplayıp iyi girmek lazım oyuna. Tokenomi'ne baktığımızda token'ımız Spring Token olacak ve Binance Smart Chain ağında olacak. B U S D paritesinde olacakmış ve toplam arzı on milyon olacakmış. Token lansmanının, e, adil bir şekilde olmasını istiyorlarmış arkadaşlar. Ve ekibe bir jeton tahsis etmeyeceklerini söylüyorlar. Bu topluluk için güzel bir şey aslında. Genel lansman tarihi ise on Haziran olacakmış arkadaşlar. Burada token'ın dağılımını görüyoruz. Yani oyun geliri dağılımı diye açıklamışlar bunu. yüzde yedilik kısım likidite havuzuna aktarılacakmış bu satılan tokenların. yüzde biri gezegen ağaçlandırması, yüzde on dördü, e, oyun hazinesine yani oyun ödüllerine, yine yüzde altmış beşi Play to Earn oyun havuzuna aktarılacakmış ve yüzde on üçlük kısım ise takım için aktarılacakmış arkadaşlar. Ve burada anlattığımız yüzde birlik kısmı gerçekten, e, dünyada ağaçlandırılacak yerler için kullanacaklarını söylüyorlar. Tescilli bir şirket olacaklarından bahsediyorlar burada. Ve zaten, e, K Y C'si vesaire hepsi tamamlanmış bir proje arkadaşlar. Kısa dönemde hedefleri yüksek ödüllü farklı protokollere yatırım yapmakmış. E, sağlamlık projelerine yine yatırım yapmak istiyorlarmış. Uzun vadeli planları ise bir mobil uygulama oluşturmakmış. Yani, e, insanların daha rahat bir şekilde bu projeyi oynayabileceğini söylüyorlar uzun vadede. Ve bir hata ödül programı kurmuşlar arkadaşlar. Projenin güvenilirliğini sağlamak ve, e, akıllı sözleşmelerde veya altyapılarında herhangi bir sorunu bulan bir kişiye bin dolara varan ödüller vereceklerini söylüyorlar. Yine bir D A O kuracaklarını söylüyorlar. Bir N F T ağacına koyduğumuz her token için bir oy hakkı kazanacakmışız. Bu da gerçekten güzel bir şey. Twitter'larına baktığımızda dokuz bin yedi yüz kırk üç takipçileri bulunuyor. Güzel bir sayı. Burada satış lansmanını vesaire görebiliyoruz arkadaşlar. Haziran üçte başlayıp Haziran onda oyunun çıkacağını görebiliyoruz. Ve yine burada yüz dolarlık bir çekiliş düzenliyorlar. Dileyenler de buna free bir şekilde katılabilir. Proje genel olarak bu kadardı arkadaşlar. İlginç ve güzel bir proje. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.